İslam abi merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Ya açtı parçaya bak ama. La bir git ya. Bu parça güzel vardı ha.
Var mı ya yenge?
İslam abi merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Baba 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 baba. Oğlum benim hayvan ne oldu? Oy ananı sikeyim. Geri zekalı var.
Onu götü birinci olacaksın sen hayarda.
Gitti benim arabayı sarmaya çalışıyor. Öldü. Boom. Oğlum ne oldu? Oğlum ne yapıyorsun lan yarra?
Canı arayıp olayı anlat sana yorum şimdi olayı biter ne dedi?
Manyak mısın sen amına koy? İşin nerede?
Rammus elli üç.
İslam abi merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Oğlum burada ne var? Şimdi yallah abi. Oğlum benim var ileride sağda. Oğlum benim canım mermi bitti.
İslam abi merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Ne oldu ne oldu?
Rammus elli üç.
Adam dört liraya P U B G'de İslam.
Ya senin ben ananı sikeyim, ananı kral. O ananı ben avradını sikeyim sen. Orospunun evladı. Hoş mu yaptın böyle bir şey? Ha Ghost'ların ne oldu?
Abi orospu çocuğu, orospu çocuğu abi.
Anasını siktim yine. Amına kodumun evladı. Onu bunu hesapla gelin bak ne yapın biliyor musun? Geçmiş şöyle gidin bu amına kodum evladına gelin reportlayın. Ya oğlum ya on numaraydım ya. Orospunun evladı adını siktim hiç sözü. Amına kodumun veledi zinası. Ya o anana fışkırtayım dedim beni. O ananı orayım böyle davulun içine sok sok çıkartayım. Ya davul ne var ile amına. Amına kodumun.